Arkadaşlar, Shiba ve Bitcoin çıldırıyor. Çıldırsın arkadaşlar. Konuşmuştuk arkadaşlar bunu. İşte Bitcoin'in 5000 dolarlara geleceğini söyleyenler, Shiba'nın işte iyice yerle bir olacağını söyleyenler mi? Herkes vardı, dolmuştu. Bu piyasa, daha geçen video atmıştım. Demiştim ki piyasada bir çizgi vardır. Bu umutların bittiği yerde Bitcoin yeşerir. Bunu bilen de kazanır. Bu kadar basit arkadaşlar. Shiba ve Bitcoin'deki çıkış muazzam güzel. Güzel gözüküyor. Bu aslında bekleniyordu. 30, hatta bir aralık var demiştik zincir üstü verilerinde. O aralığında en fazla 29 bin dolarlara kadar gelebileceğini söylüyorduk ki öyle de oldu. Buradan da yukarı bir çıkış görüyoruz. Ama bu çıkış böyle 100 binlere, 80 bin dolarlara gelir mi? Bunları sonra konuşuruz arkadaşlar. Çünkü burada bir 43 bin, 45 bin dolarda gelip de geri çekilme de olabilir. Bunu kestiremeyiz tam olarak ama çıkışı kestirdik arkadaşlar. Kestirebildik. Birçok kişi de kestiriyordu zaten. Tabii yerin dibine gidecek, Bitcoin yerin dibine gidecek, batacak, bundan sonra Bitcoin'de iş olmayacak diyen arkadaşlar da yok muydu? Vardı arkadaşlar. Durum bu arkadaşlar. Ne diyelim? Dedik yani düşükten toplayan kazanır, yüksekten alan da zarar eder. Bunun mantığı, bu işin mantığı bu arkadaşlar. Hatta ne demiştim? 29 binde 30 bin dolarlarda topluyorum demiştim. Bu işin mantığı bu arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.